Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuana. Bugün sizlerle Minecraft oyunu oynayacağız. Bu oyunun ismini bilen var mı? Bakalım arkadaşlar. Bunun ismi Master Craft Block Mod'muş arkadaşlar. Benim İngilizcem çok zayıf biraz arkadaşlar. Şimdi neye gireceğim? Şuna gireceğiz arkadaşlar. Tamam, girdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası da bir evmiş ama bu evde burası da ev arkadaşlar. Burası da galiba köpek kulübesine benzeyen bir ev arkadaşlar burası. Yani arkadaşlar burası köpek kulübesi arkadaşlar. Köpek kulübesi olabilir burası arkadaşlar. Ve çok büyük bir evmiş arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle güzel bir ev yapacağım. Bu evi yapacağız arkadaşlar. Onu da bu tarafa yapabilirim. Tamam. Buraya yapacağım arkadaşlar. Hey, ne yapıyorsun? Sen de ne yapıyorsun? Evimde dans mı ediyorsun? Selam, ne yapıyorsun? Hey, evimi yıkma. Hey zürafa, git evimi yıkarsın. Zürafa. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısın? Çok tatlı. Zürafalar değil mi? Hayvanları sevmek güzel arkadaşlar. Şimdi ama zürafa da zaten ev yıkacak gibi çocuk şeydi ama bu çok güzel bir hayvan ama zürafa. Şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya başlıyoruz. Evimizi yapalım da arkadaşlar. Bakalım karşımıza hangi ev çıkacak bakalım. Bu evi yapmamız lazım. Bu evi deneyelim bakayım ne çıkacak bize bakalım.
Zürafa. Şöyle yapalım. Evimizin üstüne çıktı. Tık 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 tık. Hop. Şimdi evimi konuşmadan yapıyorum bu evimi. Sakin sakin güzel. Bir o. Şimdi şuralarda amacımız ev yapmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam burayı da yaptı. Sıra gel. Aa, burada bir acaba nerede? Acaba bir yerde eksiklik var mı? Ona bakalım. Eksiklik var mı bir yerlerde? Tamam. Evet, eksiklik varmış. Şuraları yapalım. Hop. Şimdi sıra geldi buraya. Şurayı da yapalım. Hop. Tamam tamam. Evet. Tamam, şimdi evimizi şöyle şuralarını yapalım. Heh, tamam, şu duvarları yapalım. Ve arkadaşlar evimizi yaptık. Ha bak bu evimizi arkadaşlar. Şu evin köşelerine bir ne yaptı bu ya? Şöyle yapalım arkadaşlar.
Ama şurayı yapmayayım. Bence.
Yemek sepetinden.
Oturak yapalım.
Şimdi yatak yapıyorum arkadaşlar buraya da.
Yemek sepetinden.
Evet arkadaşlar, bu oyunun sonuna geldik. Oyunun beğenenler like atabilir arkadaşlar. Burası da köpek kulübesi arkadaşlar. Bu taraf köpek kulübesi oldu. Burası da evimiz oldu arkadaşlar. Burası ağırlık oldu yani. Kulübe oldu burası arkadaşlar. Burası da şey oldu arkadaşlar. Burası burada köpek kulübesi burası da arkadaşlar. Burası da şey arkadaşlar. Burası da bizim evimiz. Arkadaşlar bunu da ben kendim yaptım arkadaşlar bunu da. Köpek kulübesinde burayı kendim yaptım. Burası da ev arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu oyunun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Arkadaşlar. Videomu YouTube kanalıma beğenenler YouTube kanalıma abone olabilirler arkadaşlar. YouTube kanalıma da hoş geldiniz. Ve bu arada onu diyecektim, unutmuştum arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. Kapatayım şunu şöyle.